Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu spora nasıl başladım? Yani baştan sona bunu anlatmak istedim. Spor hikayemi, fitness <laughs> serüvenimi, bu camiaya nasıl giriş yaptım. Şimdi şöyle bir şey bahsedeyim size. Ben ilk başta çok kilolu bir insandım. Aşırı kilolu bir, obez bir insandım yani. Ortalama 1.70 civar bir boyum vardı. Yani obezdim bayağı. Sonra bir gün, hatta bu fotoğrafı da buraya bir yere bırakmaya çalışacağım. Sonrasında bir gün matematik öğretmenimle oturuyoruz. Kadın bir hocamdı. Çok saygı duyduğum bir hocamdı. Sonrasında dedi ki Bedirhan, tamam yemek güzel, çok güzel bir şey. Ama ileriki hayatında çok fazla sıkıntılar yaşarsın. Önüne her anlamda engel koyar bu fazla kilo. Her açıdan bahsetti bunu. Ve bunu bir kadından ve saygı duyduğum bir hocamdan duymak bana dokunmuştu. Tabii diğer sebepler de var. O ayrı bir mesele. Yani o gün akşam gittim. Tartıya çıktım. 98 kiloydum. Belki de onun üzerine de çıktım, bilmiyorum. O gün çıktığımda 98 kiloydum. Ama ben 100'ün <laughs> üzerine çıktığımdan eminim yani. O ara biraz azaltmıştım yiyip içtiğimi. Sonrasında o gün çıktım dedim, o gün bugün. Sonrasında klasik bildiğimiz ekmeği kes muhabbeti. Ekmeği kestik. Sonra tabii ekmek dışında her şeyden yiyoruz yine. Ama o zamanlar ben oturup bizim evde soba vardı. Sobanın üzerine koyardım böyle bir tane bütün ekmeği. Üzerine tereyağı sürerdim, bal sürerdim. Onun tadı bir başkaydı, o ayrı mevzu. Sonrasında dedim atacağız bu kiloları bir şekilde. Sonra o zamanlar arkadaşlarla sürekli bir akşamlar koşturma halindeydik. Sonrasında kendim koşuları çıkardım. Sonrasında halı saha maçları yapardık falan filan derken bir şekilde bu kiloyu verdim. Düştüm 66 kiloya. Çok zayıftım. Aşırı zayıftım. Onu da buraya bir yere bırakacağım. Sonrasında dedim ki bu böyle olmaz. Yani çok fazla zayıflamıştım. Çok incelmiştim. Bu psikolojikman beni etkilemeye başlamıştı artık.
Sonra o zamanlar spor salonuna yazılamadım. Eve halter dumbbell da alamamıştım. Dedim ki belki bırakırım, belki devam ederim. Sonrasında eve babamla beraber halter dumbbell set yapmaya <laughs> karar verdik. Bu sanırsam 10 kiloluk bir dumbbell olmuştu. Aynen. 10-10-20 kiloluk iki tane dumbbell'ım vardı artık. Aşırı mutluydum. Sonra hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir araştırmam yok. Yani hiçbir konuda bir bilgim yok. Dedim ama ben bunun üzerine gideceğim. Yani burada bunu yaptık, uğraştık ettik. Burada bir emek, emek var. Karşılıksız bırakmamak lazım. Başladım. İnternetten, YouTube'dan bu bildiğimiz yabancı vücut geliştiriciler, Jeff Seid'ler, Simon Panda'lar vesaire vesaire. Bunların videolarını izleye izleye bir şeyler yapmaya çalıştım kendim evde. Sonrasında araştırmaya başladım artık. Hangi bölge ne, hangi hareket <laughs> hangi bölgeyi çalıştırıyor, ne yapmamız gerekiyor, yağ yakarken ne yapmalıyız, kas kütlesi koyarken ne yapmalıyız, bunları araştırmaya başladım. Sonrasında yıllar geçti. Ben ama o süreçte iyi ki de sakatlanmadım. Tabii ki de omuz sakatlığım falan oldu, o ayrı mevzu ama <laughs> o süreçte ben iyi de sakatlanmadım. Çünkü bench press yaparken belimin altındaki sandalyemi kırılmadı evde. İki sandalyeden tutup dips yapmaya çalışırken sandalyeler mi kırılmadı? <laughs> Dumbbell'dan beton olduğu için yere kumlar dökülürdü. O kumları annem temizlerdi. Her temizlediğinde bir ton laf ederdi. Onun da ellerinden öpüyorum buradan. Yani bu şekilde bir süreçti. Güzel. O zamanlar zor bir süreçti ama güzel bir süreçmiş şu an. Sonra yıllar geçti ve spor salonuna başlama zamanım geldi. Kilolar artık yetmemeye başladı. Ben şu şekilde bir sistem uyguladım. Dumbbell'ların etrafına 2,5 kiloluk şişelerin, yani bu 1 litrelik bir şişe, 2,5 litrelik bir şişelerin içine su doldurdum ve dumbbell'ların etrafına bantlamaya başladım. Her kilo yetmemeye başladığımda bantlıyordum. Sürekli etraf böyle şişeyle dolmuş dumbbell'ın. Sonrasında baktım o da yetmiyor. Artık bir halter set almam gerekiyordu. Çok zor oluyordu. Şişeler kayıyordu falan böyle dumbbell press yaparken. Olmuyordu yani, hiçbir şekilde olmuyordu.
Sonrasında eve dumbbell set almaya karar verdim. Dumbbell setini aldım. Geldi. Sonra sistem daha da kolaylaşmaya başladı. Her şey daha da hoşuma gidiyor falan. Kilolar artıyor. Her şey çok iyi. O da yetmemeye başladı. Bu sefer bir işe girdim, çalışmaya başladım. Sonrasında spor salonuna yazıldım. Spor salonuna yazıldıktan sonra spor salonuna yazıldım. Spor salonuna yazıldıktan sonra oradaki aletler, oradaki performansım, her şey çok iyi gidiyordu ve evde altyapım olduğu için <laughs> evde altyapım olduğu için bu benim çok işime yaramıştı o süreçte. Salona gittiğimde bir kütlem, bir vücudum vardı. Yani küçük kilolarla çalışmıyordum. Yine 20, 25, 30 kilolarla set atabiliyordum o zaman da. O yüzden spor salonuna gideceğim ama özgüvenim yok diyen arkadaşlar için evde başlayın. Size tavsiyem. Yani evde başlamanız özgüven eksikliğini bir nebze olsa giderir. En azından bir sene evde antrenman yapın. Benim 2,5 seneme tekabül etti aşağı yukarı bu. En azından bir sene evde yapın. Sonrasında spora başlayın. Bu spora başlayan arkadaşlarda şöyle bir acele oluyor. Ben bu aceleye hiç, bu şekilde bir acele hiç etmedim ben. Hemen vücudum gelişsin, hemen şöyle olsun, böyle olsun, hemen ne bileyim bu tarz düşünceye giriyorlar. 3 ay sonra şu şekilde görünmem lazım, yaz geliyor, kız arkadaşımdan ayrıldım. Birçok şey, birçok şey, birçok sebep. Yani bu böyle aniden 2 ayda, 3 ayda, 4 ayda olacak, istediğiniz vücuda ulaşacak bir süreç değil yani arkadaşlar bu. Bundan dolayı sabır. Yani hele ki bu sporu natural yapma yolundaysanız çok sabır istiyor. Aşırı sabır isteyen bir süreç. Beslenmesi, antrenmanı, uykusu, vitamini, birçok şey. Yani birçok şeye dikkat etmeniz gerekiyor natural olarak bu. Yani tabii ki de ilaçlı natural ayrım yapmıyorum. Ama benim gözümde natural olarak bu sporu uğraşan, belli bir yağ oranında kendini tutmaya çalışan bir kişi için daha zor işliyor. Sonrasında bu şekilde son halimi de buraya bırakacağım. Geldiğimiz son nokta tecrübeler, araştırmalar vesaire vesaire vesaire. Geldiğimiz son noktada bu şekilde olacak arkadaşlar. Geldiğimiz son noktada bu şekilde oldu arkadaşlar. Yani arkaya dönüp bir baktığımda Düşünüyorsun çok emek vermişim diye. Bunu fark edebiliyorsun. Yani aynaya baktığın zaman o aynadaki kişiden gurur duyuyorsan olay bitmiştir benim gözümde. Bugün sizlere antrenman öncesi öğününde neler tüketiyorum bundan bahsedeceğim. Pirinç unu. Pirinç ununun üzerine muz koydum arkadaşlar. Pirinç ununu ben kahveli yaptım. Kahveli yapıyorum. 100 gram pirinç ununun içine, yani göz kararı pirinç ununun üzerine geçecek kadar bir su ekliyorum. Sonra bunu tencerede, tavada karıştırıyorum. Bu şekilde bir kıvam aldıktan sonra alıyorum kaba. Sonrasında üzerine muz doğradım ve üzerindeki şey bir kare bitter çikolatayı rendeledim arkadaşlar. Burada da tavuğum var. Burada da 200 gram tavuğum var. İkinci öğünüm bu bu arada. Burada şekersiz limonatam var. Burada olmazsa olmaz su. Gün içinde, yani kış aylarında tüketmiyorsunuz. Biliyorum, fark ediyorum bunu. Kış aylarında bu kişiden kişiye değişecek tabii ki de. En azından 2,5 litre, 3 litreye yakın bir su tüketimi yapmanız gerekiyor. Yazın bir şekilde içiyorsunuz ama kışın hiçbir şekilde akşama kadar sadece bir iki bardak çayla duran insanlar tanıyorum yani. O şekilde insanlar biliyorum. Bundan dolayı su ihtiyacı önemli arkadaşlar. İster kilo alın, ister kilo verin. Bugün bu şekilde bir video çekmek istedim. İstediğiniz içerikler olursa bunları lütfen yorumlarda belirtin. Bakacağım yorumlara. Abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi antrenmanlar.